Dostlar, herkese selamlar. Fenerbahçe haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fenerbahçe Kayseri'den bir galibiyetle dönüyor. Kemal Aslan, sizinle başlayalım. Zor bir deplasmanda herkesin kafasında soru işaretleri vardı. Kayserispor Başakşehir'i mağlup etmeyi başarmıştı. İyi giden takımlardan bir tanesiydi puan anlamında da. Puan durumunu da ekranlara getirebiliriz. Bugün Enner Valencia ile iyi başladı. İkinci yarı belki başında biraz sallandı. Belki istediği pozisyonları bulamadı ama Ferdi'nin mükemmel golü hakikaten karşılaşmayı Fenerbahçe adına bir nokta koydu ama son dakikalarda gene Kayserispor'da 2-2'ye getirebilirdi belki karşılaşmayı.
Söylediğin gibi ligin en zor deplasmanlarından bir tanesi Kayserispor. Haftalardır burada konuşuyoruz. Çağdaş Atan ve ekibi Kayserispor transfer yapamayan, kendi iç dinamiklerini harekete geçirip lige renk katan önemli rakiplerden bir tanesi.
Burada 3 puan görünüyor ama tabii hafta bitince herhalde Galatasaray'ın puanı da eklenecek.
Evet.
Gaziantep Futbol Kulübü ile oynanan karşılaşmalar Hatay ve Gaziantep'le 3'er puan değerinde olduğu için Galatasaray bu hafta Gaziantep Futbol Kulübü ile oynuyordu.
Hı hı.
Yani 57 puana gelip yine puan farkı altta kalacak.
6.
Herhalde hafta bitince eklenecek resmi olarak. Kayserispor'da 35 puanda kaldı ki Trabzonspor 38 puanda. Yani bugün puan veya puanlar alsa zaten hemen o dörtlünün arkasındaki 5-6. Sırayı da zorlayacaktı Kayserispor. Yine de zorlayabilir. Karagümrük de 29 puana geldi.
Evet. Fenerbahçe çok önemli bir virajı döndü. Dediğin gibi ikinci yarısı, ilk yarı karşılıklı ataklar var. Fenerbahçe 3'ü bulabilir, Kayseri 2'yi bulabilir. Yani böyle 3-2, 2-1, 3-1 farklı sonuç olabilirdi ilk yarı ama yakalanan pozisyonları değerlendiremeyen iki takım var. Fenerbahçe takımı oyuna iyi başladı. Valencia ile golü buldu. Valencia'nın baskısında Arda'nın karşı karşıya kaçırdığı pozisyon var. İki tane Fenerbahçe izliyoruz. Bir tanesi ön alanda hücum çeşitliliği olan Fenerbahçe, duran top organizasyonları yapan, rakibini zorlayan, ön alanda baskıyı iyi yaptığı noktalarda rakibine nefes aldırmayan bir Fenerbahçe var. Bununla beraber ön alan baskısındaki o kopmalar, orta sahadaki yerleşimde sorunlar yaşadığı zaman da savunmada zaaflar veren bir Fenerbahçe.
Şimdi arkaya çok fazla Kayserisporlu oyuncu sarktı.
İki tane. Şimdi ilk yarı Kayserispor'un 4 tane pozisyonu var.
50. dakikada pozisyon var. Valencia çıkış anında kaptırdı. Pozisyon var. 33'te Cardoso'nun pozisyonu var.
Altay'ın çıkarttı.
Altay'ın çıkardığı var. Yani Kemen'in pozisyonu var.
Karimi'nin pozisyonu var.
Bunların hepsi Fenerbahçe'nin ya çıkış anında kaptırdığı toplardan ya da ön taraftaki baskıda yapılan hatalardan dolayı pozisyon veren, takım boyu uzadığında pozisyon veren. Tabii burada Fenerbahçe için soru işaretleri noktası çıkış anında paslı oyunun yaparken iki tane avantajı var. Ki bugün ilk yarı çok iyi kullandı bunu Fenerbahçe takımı. Lincoln ve Ferdi. Biri sol bek, biri sağ bek oynuyor. İkisinin de asıl mevkisi 10 numara. Bugün ikisi oyun geçişlerinde çok etkili oynadı. Ama Samet'le Atilla'ya gelen toplarda Fenerbahçe oyun çıkışlarında problem yaşıyor. Bu problemleri bugün de yaşadı. Bugün Fenerbahçe adına sahada en iyi oynayanlardan bir tanesi Arao. Sahada basmadık yer bırakmadı. Altay ilk yarı takımı oyunda tuttu. Kurtardığı pozisyonlarla. Genel olarak Fenerbahçe takımı ilk yarı bulduğu pozisyonları değerlendirse oyun farklı noktaya gidebilirdi. Az önce de belirttim. Kayserispor'da gol üretebilecek pozisyonları buldu. İnanılmaz bir ikinci yarı izledik. İlk yarı pozisyonu bol, mücadelesi yüksek bir maç izledik. İkinci yarı için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. İkinci yarı bakıyoruz. Hiç hemen hemen hiç notumuz yok. Oyunun son dakikası 95'te Ferdi karşı karşıya kaçırdı. Net pozisyon. Kornerden de ya Arif attı değil mi hocam, yanılmıyorsam golü? Evet. Son dakikada da Arif'in golü var. İkinci yarıya maça ve ikinci yarıya damga vuran inanılmaz bir golle Ferdi var. Zaten sezon başından beri muhteşeme yakın oyun oynuyor. Her maç bir standardı var. Standardın altına düşmüyor. Bugün ilk yarı Kayserispor'un baskılarında da Fenerbahçe'nin geçiş oyununda etkili oyununu bugün golle de süsleyerek Fenerbahçe'nin kritik virajda dönmesinin en büyük etkilerinden bir tanesi. Şimdi zaten maçın böyle gideceğini maçtan önce Çağdaş Atan'ın konuşmalarında görebiliyoruz. Şunu söyledi Çağdaş Atan. Fenerbahçe takımı ön alan baskısını çok iyi yapan bir takım. Burada pasta çıkmayı değil, Fenerbahçe'nin savunma arkasındaki zaaflarından faydalanmayı düşüneceğiz dedi ki nitekim böyle pozisyonlar da buldu Kayserispor takımı.
Aynen öyle.
Fenerbahçe sezon başı yapmış olduğu Duran top organizasyonları bugün ilk 45 dakikada uyguladı. Kenar ortalarda, kornerlerde. İlk yarı Fenerbahçe'nin kaçırmış olduğu pozisyonlarda hocamlarla da sohbet ederken Atilla bugün biraz gününde gol şansı olsa belki hat-trick yapacaktı. 3 tane net pozisyonu var.
Duran toplarda, kornerlerde.
Duran toplardan, kornerlerden gelen kısa gene
Onu geçen hafta göstermiştik. Lincoln indiriyor, deniyor. O indirmeyi deniyor Valencia'ya, Salah'ı.
evet.
Bu tür organizasyonları hep yapıyorlardı ama bugün Salah'ı direkt kendisi vurmak için gitti.
Bir tane öyle var, bir tane de seken pozisyon var. Yani bir tane önüne düşen top var, iki tane vurmaya gittiği pozisyonlar var. Salah bugün gününde olsa 2, 3 hatta hat-trick bile yapabilirdi. Arda'yı değerlendirmek gerekiyor. Şimdi şunu çok net görebiliyorum ben Arda'yı izlerken. Arda tedirgin oynuyor. Oyundan çıkarmayayım. Ya aslında sahaya çıkan 11 doğru. Dizilimlerde problem olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi Fenerbahçe takımı Kadıköy'de çift santifor oynar. Ama her maç aynı şablon, aynı noktada oynamamalı. Ki rakipleriniz size karşı önlem alıyor. Herkes herkesi izliyor. Şimdi hep burada ne dedik? Dünya Kupası öncesi Fenerbahçe'nin bilinmeyen bir oyunu vardı. Şimdi rakipleriniz sizin hamle gücünüzü biliyor. Kayseri gibi zor bir deplasmanda bu 11 ile çıktınız. Şimdi Arao Crespo, Rossi King kenarda, Arda onların önünde Valencia'nın arkasında oynadığı zaman Fenerbahçe deplasmanda daha etkili olabilir. Şimdi siz Arda'yı sağ öne koydunuz. O gün hocamla da hep konuşuyorduk. Kayserispor'un etkili olduğu yeri söyleyin bana. Ferdi'nin üzerine gittiler hep. Çünkü Arda orada zaman zaman takım savunmasına destek veremediği noktalarda Karol'le, Carlos Mane ile, Cardozo'yla çok etkili oldular. Ferdi tarafında. Tabii oraya bir de
Karol de çıkmak zorunda kaldı. Geçmiş olsun. Burnu kırılmış olabilir.
oraya geleceğiz, evet. Çok geçmiş olsun.
Evet.
Ferdi'nin arkasında Samet var. Şimdi Samet de orada güvenli bir oyun oynamıyor.
Ama gelir gelmez hep ilk 11 başladı. Serdar Aziz başarılı performans gösterdiğini düşündüğümüz oyuncu. Mesela ondan formayı aldı. Bugün belki son dakikalarda Serdar oyuna girdi ama hep Samet'le başladı.
Aldı mı ona verdiler mi?
Ona verdiler bence, almadı. Şimdi yani
Anlayamadım orayı.
Transfer yapıldı.
Serdar Aziz'den almadı formayı. Ona verdiler.
Şimdi transfer yapıldı.
Transfer olduğu için.
Şans verildi.
Tamam.
Hoca da ısrar ediyor. Ama geldiği günden bugüne kadar herhangi bir maçta Samet muhteşem oynadı diyebildik mi? Ben demedim.
Onu demek istiyorum.
Bilmiyorum.
Oraya gelecektim.
Serdar Aziz
Bugün de dahil bu arada.
milli takımda oynayabilecek performansı sergiliyor derken Samet transfer oldu ve Samet oynuyor. Bunu demek istiyorum. Yani bir anda formayı Samet aldı. Serdar Aziz yedek kulübesinde. Ha, savunma anlamında bir hatası var mıydı?
İşte bak Samet aldı da biz diyoruz ki transfer edildi, geldi, verildi,
Samet almadı.
Ha, siz aldığı Samet kendisi yedek kulübesine geldi aldı olarak illa
oynuyor.
Değil.
olsun. Tamam öyle değil tamam.
Heh,
Evet.
Gönlünüz olsun <laughs> öyle değil tamam.
onu diyorum.
Ama sonuçta hayır.
Gönlümüz olmasın ama öyle.
Canım o da Adana Demirspor'daki performansını ben bu formayı aldım diyordur yani.
Tamam geldi de iki maç sonra kesik yese kimse Samet neden kesik yedi der mi?
<laughs>
Ben demem, bilmiyorum.
Hocam o Samet performansı da bu defa Kayserispor'un sol taraftan etkili gelmesini sağladı.
Ben kendi görüşümü söyleyeyim de.
Ben
Mehmet Yaman bir topunu kesti. Yani bir müdahalesi oldu.
Evet. Ahmet Yam da çok güzel bir çalım attı.
Evet.
aynen öyle. 50. dakikada var bir tane.
Mane ya da. Mane mi?
Belki şeyde göreceğiz.
Ya Mane'nin çalımı ya da değil mi? Thiam'ın.
Ben ilk geldiği gün de söyledim. Şimdi de söylüyorum. Kimse kusura bakmasın. Şampiyonluğa oynayan Fenerbahçe'nin savunma hattında Samet çok zayıf kalıyor. İlk geldiği maçta da söyledim. Fenerbahçe'nin kazandığı Adana Demir maçında da oynadı.
Ya hocam bu söylenince de o kadar enteresan oluyor ki belki bunu daha önceki programlarda ben de size yakın düşünüyorum. Yani yakın düşünüyorum derken ya Samet'i değerlendirebilecek Fenerbahçe'deki performansını şu anda yeterli mi yeterli değil mi? Çok açıkçası ben bir izleyici olarak anlayamadım.